Choppers better took those risks. Cold blood in my fist, we fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
İnce abi şimdi birazcık aşağı indirsene benim için. Boynum ağrıdı benim. Tamam.
Biz niye yavaş iniyoruz la?
Marked a location.
Emirhan bir tık geç mi atladın?
Marked a location.
Bana da öyle geldi ya.
Evet evet.
Ananı satayım, yukarı çatıya inmeyi unuttum. Hemen çatıya çıkıyoruz. Adamlar havaya... Ayo bence erken atladı.
Ağzımıza sıçacak adamlar. Adamlar inmiş.
Ben indim valla. Şuradan
Ben bir silah buldum.
Ben ne buldum? Scar buldum. S12K buldum.
S12 yapma.
Gel.
Yeleğim yok abi.
M4 buldum, S12 buldum.
Arkayı rushlayalım.
Bir dakika.
Bu camlar açıyor.
Oğlum siz nereye rushladınız? Gel lan Engin şunların yanına gidelim. Biri kulaklık takmıyorum ya. Bana sesim geri sekiyor.
Emirhan takmıyor kulaklık.
Ben kulaklık takıyorum. Emirhan sesini kapasana mı?
Emirhan benim sesimi birazcık kısar mısın abim? Bana mermim bitti.
Geliyorum Emirhan. Bana bomba.
O kadar buraya nasıl düşüyor ya?
İnce abi bana gelsene.
Nerede la adam?
İnce abi adam geliyor bana. Beni bitirmedi gel. Beni bitirmedi gel.
Dur oğlum dur la.
Neden isteriz?
Yanındayım. İnşallah beni bitirmedi. Ha. Bitirmedi beni. Ses çıkartma.
Ya arkadaşım
Çok çok basmam lazım.
kaldı.
Abi beni gazi kaldırıyormuş.
Tam burası bitti.
Helal. Helal.
Bana da silah lootu verin ya. Ence ben lootlayabilir miyim buraya? Alam alam.
Burada.
Gitti. Buna da ben geliyorum. Aa can az can az bitiriyor bitiriyor can az. Alın. Helal tut beni. Ece abi gel bana.
Help!
Abi düşüp düşüp duruyorum aşağı. Ence abi. Aa Ence abi tamam. Oo, bu nasıl bir şey la? Adam gelir gelmez indirdi botu ya. Aa, bot değil de yani gerçek adammış. Hala indiriyor. Aa adamları indirdi.
Yok la bottu. Hadi ben gittim gençler.
Bot.
<laughs> Evet. Bir tutalım. Ama işaret fişeğe var. Ence abi sağda.
Prison'dan geçmiş miydi la?
Hayır hayır. Şöyle geçti. Şöyle mesela geçti.
Oğlum ne hayır lan, Prison'un orada fişek mi atılmış? Vallahi fişeğin dumanı yeni gitti, gelin.
I need attachments.
Yo yo yalan söylüyor, yo yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Yok yalan söylüyor.
<laughs> Yalan söylüyor diyor.
<laughs>
Bunda ben varım. Ben varım. Bu abi değil ben varım.
Gel baba şu evlerde salla.
Ben çakma mezarcının uçaklar. Aynen. Çatıya düşmeyecek şekilde ileride. Çatıya düşerse var ya.
Lan oğlum. Öldüreceğim ben ha.
Oo gel bakayım İbo abi, maskaran mı var senin İbo abi? Gel bakayım.
Aha oğlum adam sıkıyor lan, dur. Dur onların bir eline vereyim.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Adamları gördüm.
Oo bana.
Öldü öldü bu.
Tek miymiş la?
Bana geldiler lan.
He.
Bana geldiler.
Bastılar mı seni?
Geliyor.
Bastılar oğlum.
Ekin yürü.
Satayım bundaki dürbünlere bak. 6x 6x
Ekin. Oğlum salak mısın?
Oğlum.
Ne dürbünü, adam basmışlar.
Ha geliyor.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı. Ya oğlum ya nereye gittiniz siz? Fişek atıyoruz gidiyorsunuz ya.
Geliyoruz. Bas direkt bas, adam öldürmesinler bas.
8x var bende ya. Geldi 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 geldi.
Neredeler la? Şuraya direkt kafayı vur, direkt kafayı vur. Gördüm gördüm kapı. Oğlum yapacağın işi.
Ya Çabuk çabuk çabuk. Ya sikeyim ya.
Düştü, biri düştü.
Fişek attık gidiyorsunuz. Evin içindeler ya.
Düşürdüm ben birini buradaki. Ah. Karşıma Eyüp abi, Eyüp abi tamam alırsın Eyüp abi. Neyse ya Allah'tan bir şey vardı. İzin verme Eyüp abi onlara. Almasınlar.
Lan oğlum mal mısın sen ya?
La. <laughs>
Gördüm.
Sol. Gördün mü?
Uy.
Kim o neydi öyle?
Tutabildin mi lan o arkadaşını? Vallahi seni tebrik ederim.
Bas la bas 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 bas.
Arkadaşını bırakırsa arkadaş ölür. Çünkü iki tane Mosin yedi.
Hadi be.
Solda lan.
Duruyor. Tamam.
Kaç kişi la bunlar?
İnfaz, infaz. Hadi bay bay. Kar almayacağım.
<laughs> Çok iyi oynuyor ya.
Gördü artık o seni. Çok geç. Öldü. Adam öldü yani.
Allah kahretsin. Buggy'yi niye geride bıraktık ya?
O nasıl bir sprey lan öyle? Oha. Ağzına sıçtı Taha senin.
Selamünaleyküm gençler. Kankeytoların nerede?
Araba soldan araba gidiyor.
Nereden lan?
Soldan. Sağ. Onlar drop'a
Anam anam anam.
bir tane daha vardı. İki tane araba gitti oradan.
Ne oluyor oğlum? Aha. Allah benim içimden geçecekler.
3 tane düşükleri var. 3 tane, 3 tane.
Helal lan.
Oha!
Oho.
<laughs> Ne yaptı lan öyle?
Ne yaptı la?
Teker teker gördün mü? Döktü teker teker adamları.
<laughs>
Adamlar giderken teker teker düştü. O da bombaya düşerse ben bir şey demiyorum.
Akşam oldu mu?
Yok bir kişi. Adamları teker teker bam bam. Abi sen şaka mısın?
Oha. <laughs>
<laughs> Oğlum. Anneciğim inşallah kulakların çınlamıyordur. Canım annem. <laughs>
Niye öyle şey dedi?
Anasına söylüyorlardır.
<laughs>
Oha 20 kilo oldum la ben.
Adamlar demiştir vay amına koyayım herife bak diye.
O tepkiye videoya alsaydın ya.
Ana videoda değil mi lan?
Videodayım oğlum.
He.
Aa iyi.
YouTube videosu çıktı gençler. Bu saatten sonra ölsem de bu oyun YouTube'a gider.
Bence de. <laughs> Hatta bu şeye bile girebilir. Instagram'a bu kısım.
Tabii canım. Tabii tabii.
Barışçı'nın
Aralarda kesitlerim var.
TikTok'a.
<laughs> Vallahi var ya.
videosu.
Yani sanmıyordum ya.
İbo abi biliyor zaten, söylesene atarım.
Adamları çöp şey su dökermiş gibi böyle temizlikler var yani o yollardan geçen.
He.
Onlar da su döküyorlar ya yollar temiz. Onun gibi aynı adamları döktü yere. Dur vuruyor adamlar.
Yakınımdan ses aldım. Abi bu binada.
Buradaki adam şu anda şoktadır o eğer gördüyse. Adamları indirdiğin şey en sağ kapıyı açsan sen daha.
Aha bomba çekti.
<laughs>
<laughs>
Oğlum sen geri zekalı mısın?
Şuraya 633.
Beynin yok mu senin? Lan aşağı atlamayacaktım.
Cansu ablam minicik zaten yanında kardeşimmiş gibi kalıyor.
Ben böyle ne zaman gaza gelsem bu arada oyunun sonunda ölüyorum.
Adamlar ablam diyor ya, kardeşim diyor.
Hadi bir tane daha. Hadi be. Keşke orada taramalı çekseydim. Dur anne.
Değil mi?
Yok anne şimdi değil. Oyuna gireceğim şimdi. Sonra. Bunlar geri zekalı herhalde. Ha orada bir tane daha var. Abi geldi. Abi çok iyi vuruşlar var ya. Adam burada bir yerde.
Çatıda.
Oha.
Bunlar ne yapıyorlar oğlum?
Onu bırak, sen ne yapıyorsun asıl? Adamlar mı? Ya. Orada sağda bir tane daha vardı, onu düşürdün mü? He.
Onu vurdum ya direkt.
Hmm.
Aynen. Tam bir kişi. 25 yaşında oyun.
Kardeşlerim neredesiniz acaba?
Kardeşim daha doğrusu ya, bir kişi kaldı.
Doğru. İyi lan vallahi videom yoktu. Yemin ederim yarın o videoyu niye atıyorum biliyor musun? Video çıkartamadım, hep ölüyordum bugün. Neredesin la? Aha burada. Bunu al. Nerede lan bu?
Uy!
<laughs>
O neydi lan öyle?